Beyler ne yapacağız ya? Yarın pazartesi kirayı yatırmamız lazım oğlum.
Evet abicim ya, dolara girip kaybettiğimiz miktarı tamamlamamız lazım.
Sanki kira parasını dolara yatıralım diyen bendim gerizekalılar. Şimdi çaresini siz bulacaksınız.
E ne oluyor, ben mi dedim?
Bana hiç bakmayın abicim. Ben babamdan para falan isteyemem.
E ben hiç isteyemem. Babam var ya bir duyarsa beni okuldan alıp tamirciye verir. Bu istesin.
Ben isteyeceğim.
Evet.
Manyak mısınız oğlum siz? Evin ortasına kum torbası koyup yumruklayan bir adamdan bahsediyoruz. Nasıl isteyeyim ben? Ay, evet ya. Haluk amcanın da tersi çok pis be.
Ya Havuç gel gidelim isteyelim babandan. Biz sana destek oluruz ya.
Evet evet, biz senin arkanda dururuz kanka.
Hadi oğlum ya, ev sahibi kapının önüne koyacak bizi, yürü işte.
Of. Hep ben yapıyorum ama böyle şeyleri.
Ama kardeşim sen de bu kadar iyi insan olma.
Ben bakıyorum. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim.
Merhaba canım.
Merhaba anneciğim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Sağ olun.
Geçin geçin, benim mutfakta biraz işim var.
Tamam.
Peki anneciğim.
Sen niye öyle bir tuhaf duruyorsun?
Yo, gayet normal duruyorum anne.
Duygucuğum, bunda utanılacak bir şey yok.
Of ya, tamam mı derdim var arkadaş.
Ne oldu oğlum, yine niye söyleniyorsun?
Bayramda verilen harçlıklarını harcayamıyor beyefendi.
Oğlum biz sana o paraları harca diye veriyoruz.
Yok ya, kolay kazanılmıyor paralar.
Harcayınca Merve'ninkilerden daha az kalacak diye korkuyor küçük bey.
Bu pinti hiç para harcamıyor.
Bir kere ben pinti değilim, tutumluyum. Tamam mı beton kafa?
Gönül, bence Merve de Orçun'unkinden az kalacak diye harcamıyordur parayı.
Hiç de bile. Alakası yok. Ama benim param Orçun'unkinden daha az olur, moralim bozulur.
Ay ne alem şeyler bunlar ya. Paraları var, birbirleri yüzünden harcayamıyorlar.
Duygu, bunlarla dolaşılır mı hiç?
Ne yapayım anne? Nurten annem çok ısrar ediyor. Düğünde o kadar taktık takıları ama gelin hanım tenezzül edip bir tanesini bile takmıyor diyor.
Ya bu takılar sizin evliliğinize destek vermek için takıldı. Ya nasıl değerlendireceğiniz sizin bileceğiniz iş.
Annem biraz darıldı. Duygu bilezikleri takmıyor diye.
Hı, öyle mi Berkeciğim? Peki biz de Duygu'dan takıları takmasını istersek ne olacak?
Seyyar kuyumcu gibi ortalıkta dolanır herhalde Duygu. <laughs> Hem ben bir elimi yüzümü yıkayayım efendim, müsaadenizle.
Çok taviz veriyorsun.
Ne yapayım anne? Çok ısrarcı davranıyor. Ben de kırmak istemiyorum.
Kızım sen avukatsın. Bunlarla nasıl gireceksin duruşmaya?
Kabus gibi bir şey.
Ha yani anladım, madem üstünde illaki onları taşımak istiyorsun, git o zaman bozdur bir şeyler al yerine, onları tak.
Evet ya. Yemekten sonra Berke'yle gidip bunları bozduracağım. Tek taş yüzük alacağım anne.
50, 100, 120, 140,
Aa, Orçuncuğum o paraları bir yere kaldır.
160.
Öyle elde tutulmaz, ayıp.
Evet bak Merve koymuş paralarını bir yere, sen de koy Orçun.
Evet, ben burada saklıyorum.
Aa, koyduğu yere bak.
Hatice ablam gösterdi, en sağlam kasa burası dedi.
Süslü, ben bugün çikolata almaya gideceğim. Sen de al bence.
Hayatta almam. Artık kiloma dikkat ediyorum.
Yalancı, benim param bitsin diye bekliyorsun değil mi?
Hiç de bile.
Ay bunlar birbirlerini böyle kıskanırlarken kesinlikle harcayamazlar bu paraları, söyleyeyim.
Gönül, aklıma bir çare geldi. Ortak hareket edip anlaşmalarını sağlayacak bir çare. Mükemmel bir fikir.
Kapı!
Geldim Haluk Bey. Çete de geldi, tamam oldu.
Emine abla. Babam sinirli değil değil mi? Yani herhangi bir şeye sinirlendi mi bugün?
Bir saattir.